Merhaba.
Ee, bu sene Future Skills Fest iki bin yirmi birin son oturumunda e, T E B A R V'den Bilgi İşlemleri, e, Bilgi Teknolojileri Lideri Hüseyin Aygan ile beraberiz. Hoş geldiniz Hüseyin Bey. Ee, bugün Hüseyin Bey ile Future of Mobile'ı konuşacağız.
Merhaba, hoş bulduk.
Umarım e, güzel bir oturum geçer sizin için de Hüseyin Bey.
Tabii ki teşekkürler Deniz. Ee, ekran paylaşabilirim herhalde şu anda. Ee, um, bir dakikanızı rica edeceğim sadece. Evet. Evet, şu anda paylaşıyorum. Görebiliyorsunuz zannediyorum ki. Evet, merhaba arkadaşlar. Öncelikle kendimi tanıtmak isterim. Hüseyin Aygan ben. Ee, iki bin on bir SUNY İTÜ Bilişim Sistemleri mezunuyum. iki bin on üç yılında Master of Computer Science'ımı e, tamamladım Amerika'daki Binghamton University'de. iki bin on dört yılında e, T E B'e Android yazılımcı olarak başladım. E, iki bin yirmi bir yılında da yeni kurduğumuz Tebarf şirketinde mobil takım lideri olarak devam ediyorum. E, şu anda e, içeride geliştirdiğimiz yazılımdaki bütün arkadaşların takım lideriyim. E, biraz sizlere Tebarf e, tarafını anlatmak e, istiyorum. E, bu e, iki bin yirmi bir yılında kurduğumuz bir teknoloji şirketi. Bankanın yüzde yüz iştirakiyle kurulmuş bir şirketimiz. E, ve şu anda e, iki adet Teknokampüste, e, iki adet Teknokampüste hizmet veriyoruz. Birisi İstanbul'da Budatek kampüsünde hizmet veriyoruz. E, birisi de İz-, e, İzmir'deki Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün içerisindeki Teknokampüs'teyiz. Ee, peki bu teknoloji şirketini ne amaçla kurduğumuzu aslında ilk önce anlatmak istiyorum. Ee, teknoloji şirketinin içerisinde Artificial Intelligence departmanımız ve dijital kanallar departmanımız var. Ee, çünkü bankamızda açıkçası bu iki bölüme e, çok büyük yatırımlar yapmak istiyor. Ee, ve gelecekte açıkçası bu taraflarda ilerliyor. E, dijital kanallar departmanımız e, altında mobil yazılım geliştirme, internet ve web yazılım geliştirme, çağrı merkezi e, yazılımları geliştirme ve Aquila gibi Next Generation A T M dediğimiz, yani şubeye gittiğinizde bir gerçek müşteri temsilcisiyle yaptığınız bütün işlemleri aslında e, bir A T M'ye oturarak e, üzerinde yapabileceğiniz e, bir cihazdan bahsediyoruz.
Biraz size bizim şirketimizde yazdığımız, haliyle mobil yazılım lideri olduğum için mobil yazılımdaki yazdığımız uygulamalardan bahsetmek istiyorum. Burada en büyük yazılımımız aslında CepteTEB. Zannediyorum ki birçok kişi de belki bunu kullanıyordur. En azından reklamlarda vesaire görüyorsunuz. CepteTEB bizim bankamızın bireysel bankacılık uygulamasıdır. CepteTEB işte kurumsal müşterilerimize özel oluşturduğumuz bir uygulamadır. Burada bir yaklaşık büyüklüğümüze geldiğimizde de CepteTEB'de iki milyon aktif kullanıcımız var. CepteTEB işte ise yüz kırk bin kadar gerçek ticari ve kurumsal müşterimiz var. Ayrıca Kosova'da da bir TEB bankamız var ve orada da TEB Mobile, TEB Mobile Business olarak iki uygulamamızı lanse ediyoruz. Kurum içinde de bazı Salesforce Application, S F A gibi tablet uygulamalarımız ve müdürlerimize verdiğimiz MobiTEB uygulamamız var. Burada aslında biraz sizlerle yani mobil nereden nereye geldi konuşmasını yapmak istiyorum. Özellikle genç arkadaşlara nereden nereye geldiğimizi anlatmak ya da bazen geriye bakmak bize çok güzel vizyonlar kazandırdığına inanıyorum. Öncelikle iki bin on altı yılının datasına kadar indim ben. iki bin on altı bile çok büyük bir fark yaratan, yani sadece beş yılımıza baktığımızda nereden nereye büyüyeceğimizi gördüğümüz bir grafikle başlamak istiyorum. Şu anda dünya üzerindeki akıllı telefon kullanıcısı sayısına bakıyoruz ve bu iki bin on altı yılında üç milyar altı yüz altmış sekiz binken iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde altı milyar üç yüz yetmiş sekiz bine kadar e, çıkmış durumda. E, bu aslında başlı başına şu anda bir anlam ifade etmeyebilir ama sunumumda e, burayı hatırlamalıyız. Nereden baksanız yüzde yetmiş üç küsür, yani yüzde yetmiş küsür bir büyüme sağlanmış dünyada son beş yılda ve mobil gittikçe daha da büyümeye devam ediyor. Burada yüzde yetmiş üç nokta seksen sekiz olduğunu çok net bir şekilde ifade edebilirim. Ve bu çok hızlı bir büyümeydi. İnsanlar smartphone'ları, yani akıllı cep telefonlarını çok sevdiler. Neden? Çünkü dikkat ederseniz eskiden birçok şey için özelleşmiş bir sürü cihazımız varken bir fotoğraf makinemiz, bir Bir cep telefonumuz konuşmak için ya da bir yazı yazmak için bir tabletimiz varken aslında smartphone'larda bunların hepsini birleştirmiş olduk. Çok daha kuvvetli kameralar, yani e, profesyonel kameralara yaklaşan e, fotoğraf kameralarına sahip olduk. Çok daha iyi tabletlere sahip olduk. Konuşma sırasında artık konuşma zaten yetmemeye başladı. Görüntülü görüşmeye sahip olduk. O yüzden smartphone'lar aslında hayatımızı birçok alanda değiştirdi. Günümüzde de çeşitli teknolojilerle değiştirmeye devam ediyor. Ama e, hani bu böyle gidecek mi? Evet, e, Statista'nın öngörülerine göre e, iki bin yirmi altı yılına kadar yedi milyar beş yüz on altı milyona çıkacağımız varsayılıyor e, smart e, telefonlarda. E, ve bu aslında nereden baksanız e, dünya nüfusuna yaklaşmaya başladığımızı gösteriyor. Artık herhalde bu noktadan sonra zaten e, bütün dünya ülkelerinde e, hani elektriğe bile neredeyse erişim olmayan noktalarda cep telefonu, akıllı cihaz telefonuna erişiyor olacağız. Daha farklı bir bilgi vermek istiyorum. Bu da şu: iki bin yirmi beş yılında yüzde yetmiş iki e, kullanıcıların, yani bütün internet kullanıcı yüzde yetmiş ikisi sadece smartphone'u kullanacak deniliyor. Bu inanılmaz bir şey arkadaşlar. Bu şu demek, artık bilgisayar ve e, bilgisayar varyantı ürünlerin öleceği anlamına geliyor. E, yani demek ki bir web page design ya da bir şey yaptığınızda artık aslında sizin ana kullanıcılarınızı mobil browser kullanıcıları olduğunu göreceksiniz. Bu e, açıkçası e, yazılımı yerinden oynatacak, yazılımın en azından e, karar taşlarını değiştirecek e, bir e, nokta olacağını düşünüyorum açıkçası. iki bin yirmi beş yılı da hani çok yakın bir tarih aslında. üç sene sonrasından bahsediyoruz. Peki hani biliyor musunuz bilmiyorum ama beş G denen bir teknoloji konuşulmaya başlandı son bir senede. Ben burada biraz nasıl geliştiğimizi aslında çizmeye çalıştım. Şimdi iki G dediğimiz teknoloji aslında sizin sadece konuşma yapabildiğiniz bir teknolojiydi. Yani sadece telefonu kaldırıp e, konuşma yapabiliyordunuz. üç G'ye geçtiğimizde e, biz cihazlarımızı biraz daha böyle hani video görüşme e, kapsamına getirebildik ve video görüşmeler yapabildik aslında. üç buçuk G'de artık <laughs> aslında cihazlarımız hem akıllandı, internete girebilir hale geldik, e, video görüşmelerimiz e, daha da hızlandı, artık dosya transferi yapabilir hale geldik.
E, dört G aslında bizim ülkemize girmedi arkadaşlar. Biz onu L T E olarak biliyoruz. dört buçuk G olarak biliyoruz. Ama dört buçuk G'ye geçtiğimizde artık video izleyebilir, e, H D streaming edebilir e, ve kuvvetli hale geldik ve akıllı telefonların aslında gerçek faydasını dört buçuk G ile e, şey yapmaya başladık, e, algılamaya başladık. Neden? Daha öncesinde siz üç buçuk G'de, üç G'de e, bir yerde Wi-Fi ya da şey aramaya başlarken artık bugün de herhalde Wi-Fi var mı diye bir restoranda sormuyorsunuzdur büyük bir ihtimalle. Hani data paketiniz bitmediyse e, muhtemelen. Çünkü e, siz artık zaten en güzel internete, en iyi internete Wi-Fi'ye gerek kalmadan erişebilir durumdasınız. Peki e, hani biraz e, belki bilgisayar mühendisliği arkadaşlar bu terimleri biliyorlardır. E, megabit per second, gigabit per second ama beş G'ye baktığınızda burada çok farklı bir tablo var. E, beş G'de size on gigabit ile otuz gigabit arası bir connection vaat ediliyor. Ve e, delay latency dediğimiz, yani delay dediğimiz noktada neredeyse sıfıra yaklaşıyorsunuz. E, bu şu demek arkadaşlar, dört G'de sizin videolarınız takılırken beş G'de aslında videonuz siz daha tıklamadan hazır hale gelmiş olacak. Ya da bunun için güzel bir e, test yapmışlardı. dört G ile bağlanan bir Oculus Rift gözlüğünü takıp e, beş G ile bağlanan bir Oculus Rift gözlüğüyle e, bir deney yapıyorlar. E, kaleci düşünün. Kalecinin gözüne aslında e, bir Oculus Rift gözlüğü takıyorlar. Bu bir ger- sanal gerçeklik gözlüğü ve e, dört G teknolojisiyle topa vurup topu tutmasını istiyorlar. E, maalesef tutamıyor latency yüzünden. Çünkü gecikme var. Ama beş G e, teknolojisi kullanıldığında çok başarılı bir şekilde kaleci topu karşılayabiliyor. E, demek ki latency e, bizim hayatımızda aslında bazı şeyleri değiştirecek gibi geliyor. E, ve bir sonraki slaytımda aslında e, burada e, beş G'nin bize neler getireceğini, e, ne tür faydalar getireceğini belirtmek istiyorum. E, burada e, ilk önce A R ve V R kavramlarını aslında size anlatmak istiyorum. E, eminim ki duymuşsunuzdur. Augmented Reality, e, Virtual Reality. Augmented Reality dediğimiz şey aslında bir gerçeğin üzerine sanal nesne bindirilmesidir. Bunun en popüler örneği de slaytımın sağ alt köşesinde gösterdiğim Pokemon Go oyunuydu. Yaklaşık iki sene önce e, ya da üç sene önce çok popüler bir oyundu ve dünyayı sarsmaya başladı. Gördüğünüz gibi bir caddede Pikachu yakalamaya çalışıyordunuz. E, ki buradaki gençlerin herhalde en iyi çizgi filmlerinden biri Pokemon e, olsa gerek. E, burada E, A R'ın yanında aslında bir de virtual reality dediğimiz, sanal gerçeklik dediğimiz, yani sizi dış dünyadan tamamen kopartan, e, özellikle Oculus adını bu konuda çok duyurmuş durumda. E, bu Facebook'un bir e, girişimi, Facebook'un bir şirketi aslında. E, sağ, e, alt e, tarafta bir e, hanımefendiyi görüyoruz ve gözüne bir gözlük takmış, elinde de iki tane şey var ve aslında bu bir virtual reality'ye girmiş durumda. E, bunun ikisinin arasındaki e, farklar var, faydalar var. E, bir virtual reality'de siz aslında ortamı tamamen değiştirebiliyorsunuz. Bunun en güzel örneği aslında size şunu söyleyebilirim. Pilotların eğitimi sırasında kullanılan simülatörler. O da aslında size bir sanal gerçeklik ortamı sunan özelleşmiş cihazlardır. Ama burada dünya o kadar değişecek ki bir noktadan sonra siz belki evinizde çalışırken iş yerindeymiş gibi davranabilmeniz için e, virtual reality cihazlarıyla siz aslında iş yerine hiç gitmeden çalışabilir hale geleceksiniz. Belki e, karşı taraftaki bir robotu yönetmeye çalışacaksınız. Bunun için de güzel bir e, örnek vermek istiyorum. E, Ericsson'un yaptığı bir çalışma vardı. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin on beş iki bin on altı yılında. E, onlar beş G çalışmasını virtual reality gözlüğüyle birleştirip e, bir ekskavatörü e, Barcelona'da oturan bir insanın İsveç'teki bir ekskavatörü çalıştırabilmesini sağlamışlardı. Yani bu şu anlama geliyor. Siz mesela çok iyi bir ekskavatör e, şoförüsünüz. Yani çok iyi bir e, kepçe şoförüsünüz. E, o zaman dünyanın hiçbir yerine seyahat etmeden istediğiniz herhangi bir cihazı kullanabilme kabiliyeti verecek. Yani <laughs> evinizde otururken koltuğunuzda gözlüklerinizi takıp dünyanın diğer ucundaki belki çok tehlikeli bir kazıya e, hakimiyet gösterebileceksiniz. E, A R tarafına geldiğimizde A R zaten e, günümüzde bize faydalar sağlamaya başladı. Yine burada e, ekranın alt köşesinde bir tablet görüyorsunuz. Tablet aslında e, oradaki kullanıcıya makinenin hangi parçalarına dokunması gerektiğini gösteriyor. Yani sistemi makineye tuttuğunuzda sizin e, doğru parçaları doğru zamanda değiştirebilmeniz çok önemli e, bazı sektörlerde. E, yani buradaki sektörü tam göremiyoruz ama e, burada aslında size e, yeterli fikri verebildiğine inanıyorum. E, biraz e, mobil tarafındaki trendlerden bahsetmek istiyorum. Yani e, mobil Kullanıyoruz, mobil yazıyoruz. Peki buradaki trendlerimiz nelerdir? Şu anda Internet of Things uzun zamandır aslında mobil dünyanın bir trendi. Sunumda da başlığını da zaten bu yüzden mobile, sadece mobile değil, mobile world dedim. Çünkü mobil artık sadece bir cep telefonu, bir mobil cihaz değil. Bunun yanında hani Siri gibi, Siri'nin asistanları, Google'ın asistanı gibi evinize koyabildiğiniz robot süpürgeleriniz bile aslında Internet of, of Things'in bir varyantları. E, otomobiller artık Internet of Things yapılmaya çalışılıyor. Çünkü hani otonom sürüş teknolojisine sahip cihazlar olarak varsayılıyor. E, dolayısıyla e, buradaki dünya gün geçtikçe gelişiyor, değişiyor ve dönüşüyor. E, başta bu Internet of Things'te hep insanlar şey örneklerini verdiler. Hani buzdolapları, işte çamaşır makineleri örneklerini verdiler. Fakat e, dünya değiştikçe, yeni fikirler geldikçe e, yani bir akıllı süpürgelerin ortaya çıkışını görüyoruz şu anda. Artık evinizi süpürmek için insan gücüne ihtiyacımız yok. Bir robot süpürgeyi koyduğunuzda o zaten sizin işinizi halleder durumda. Muhtemelen yarın öbür gün çok daha farklı e, işler yapacak şeylere sahip olacağız. E, Artificial Intelligence, e, bu zaten hani e, bizim de çok önem verdiğimiz yapay zeka kısmından kaynaklanıyor. E, artık her şeyin daha akıllı, daha e, üretken, daha e, insanı bilen e, yapılar olması gerekiyor. Bu bankacılık sektörü için de böyle. Neden? Müşterinin ihtiyaçlarını çok iyi bilirsem doğru müşteriye doğru ürünü sata, doğru zamanda satabilirim. O yüzden aslında bankalar müşterilerin çok iyi datalarını analiz eden e, kurumlardır. E, biz de açıkçası burada bankamızın topladığı veriler üzerinden e, işlemler yapmaya çalışıyoruz. E, inexpensive smartphones. Şimdi e, smartphone tabii ki alıyoruz ki e, baya, bayağı amiral gemisi dediğimiz ürünler aslında hala satılıyor ama herkesin bütçesi ya da her ülkenin bütçesi buna uygun e, ya da müsaade etmiyor. Dolayısıyla hala Nokia telefon <laughs> kullanan ya da tuşlu telefon kullanan insanlar var. E, bu insanların dönüştürmesi gerekiyor bir şekilde. Dolayısıyla ucuza ve herkesin ulaşabileceği ama e, amiral gemilere kadar sağlam e, telefonlar açıkçası gelecek bir iki yılın trendi gibi gözüküyor. E, Cloud-based applications. E, şimdi bu e, aslında bugün bilgisayarlarda bile yaşamaya başladığımız bir problem. E, telefonlardaki hafıza sınırlı e, ve hani hepimizde e, en üst sınırdaki telefon maalesef yok. Dolayısıyla uygulamalarınızın bir kısmını cloud'da tutma ihtiyacı duyuyorsunuz.
E, o yüzden de e, özellikle bazı uygulamalar e, uygulamalarının bir parçasını cloud'a çekmeye ya da ihtiyacı olduğunda kullanıcının telefon üzerine indirmeye çalışıyor. E, bu da aslında e, yeni mobil trendlerden birisi. E, yer kazanma, daha fazla uygulamayı destekleme ve kullanıcının ihtiyaçlarına yönelik bir durum. Burada çok ilginç bir e, şey daha paylaşmak istiyorum. Hani duymadıysanız Google'ın bir e, gaming platformu var, Stadia diye. E, ve Stadia açıkçası e, Xbox ve PlayStation'ın tahtını sallamaya yönelik bir girişim. Neden diyeceksiniz? Çünkü Stadia'nın kutusu aslında hiçbir akıl barındırmıyor. Sadece streaming yapabileceğiniz kadar bileşen barındırıyor. Tamamen bütün G P U ve e, işlem gücü cloud'da gerçekleşiyor. Ve bazı ülkelerde şu an kullanılmaya başlandı, denenmeye başlandı. E, siz sadece aylık parasını ödeyip onu alıyorsunuz ve e, aslında yarın öbür gün çöpe atacağınız bir, e, bir kutunuz yok. O kutu e, seneler boyunca hiçbir zaman değişmeyecek ve bütün işlem gücü clouding e, tarafında. O yüzden önemli bir girişim olduğunu düşünüyorum. E, güvenlik, e, arkadaşlar, yani mobil mecrası büyümeye başladıkça güvenlik e, daha da önem kazanmaya başladı. O yüzden e, burada e, cihazların üzerinde özellikle Android tarafında Find My iPhone vardı Apple tarafında. Android tarafında da Find My Mobile girişimleri olmaya başladı. Parmak izleri çok öne çıkmaya başladı. Face I D'ler çok öne çıkmaya başladı. Yani bunlar bir beş sene önce mobile'a baksanız muhtemelen gerek yok denilecek özelliklerdi. Yani ben pinimi de girerim e, diyeceğiniz özelliklerdi. Ama artık e, kullanıcı alışkanlıklarından ve e, gelecek sizin gibi yeni kullanıcı e, arkadaşlarına uygun hitap edebilecek ürünler çıkmaya başladı. E, şimdi ben biraz sunumumda şeyden bahsetmek istiyorum. Yani e, mobil development'tan bu kadar konuştuk, güncel olduğundan bahsettik. E, peki ben bu işe nereden başlayabilirim? Nasıl başlayabilirim? E, ya da e, nasıl bu dünyanın en azından bir yerinden, ucundan tutabilirim diyen arkadaşlara bir tavsiyem olacak. Burada muhtemelen hepimizin bir Windows bilgisayarı vardır. Bir Windows bilgisayarı varsa açıkçası bir Android yazılım e, yapabilir duruma geliyorsunuz. E, tabii ki iOS development için MacBook almanız gerekiyor ya da bir iMac almanız gerekiyor ve bugünün şartlarında biraz pahalı e, cihazlar olarak nitelendirilebilir. E, ama bir Android yazılımını çok rahat başlayabilirsiniz ve şunu söylemek istiyorum. iOS ve Android arasında neredeyse e, tabii ki yazılım dili olarak farklar var ama platform olarak hani birisine hakimseniz muhtemelen diğerine de hakim olabiliyorsunuz.
E, çok kısa bir zamanda öğrenebiliyorsunuz diyeyim. E, o sebepten Android e, yazılımına başlamanızı tavsiye ederim. Bu bir <laughs> tamamen tavsiyedir. E, çünkü e, dünyanın çok daha fazla mobil developer'a ihtiyacı olacağını e, son beş senede görmüşsünüzdür. E, telefon sayısı büyüdükçe ihtiyaç sayısı da büyüyor demektir. Peki nereden başlayabilirim diyen arkadaşlar için ortaya çok güzel bir link bıraktım. developer nokta android nokta com. Hepiniz bu sayfayı ziyaret edip e, Android dokümantasyonu ya da Android eğitim videolarını e, izleyebilirsiniz. E, çok detaylı bir yerdir. Yani <laughs> benim bile bazen e, girip e, özellikle feyz aldığım ya da yeni gelişmeleri okuduğum sitelerden birisidir. E, aşağıdaki ikonlarımızı da zaten görüyorsunuz. Muhtemelen e, Android Studio'yu indirdiğinizde logosuyla karşılaşıyor olacaksınız. E, peki e, ben mobile development'ı biliyorum zaten ama e, neylere odaklanmalıyım? Yani yarın öbür gün iş fırsatlarında e, kendime fark yaratmak ya da e, bunu e, bir farklılık olarak sunmak istersem ne yapmalıyım diyen arkadaşlar için e, bugünlerde e, çok fazla bankaların e, ve e, uygulamaların üzerinde durduğu bazı teknolojiler var. Onlardan birisi Optical Character Recognition. Biz buna O C R diyoruz kısaca. E, Optical Character Recognition aslında bir kameradan e, önünüzdeki bilgisayarla yazılmış e, yazıyı okuyabilmedir arkadaşlar. Bu nedir? E, aslında siz bir kimlik kartınızı ya da bir A dört e, sayfasını e, bir cihaz kamerasıyla tuttuğunuzda siz bu sayfayı okuyabilirsiniz. Hani nasıl insan gözü okuyor? Aynı şekilde bilgisayarlar da okuyabilir. Ve O C R aslında uzun zamandır bankaların içinde kullanılan bir teknolojidir. Peki bu teknoloji e, bu kadar e, kullanılıyordu uzun zamandır. Neden bugünlerde popüler olmaya başladı? Çünkü e, siz aslında insanların yapacağı işi robotlara yaptırmaya başlıyorsunuz ya da uygulamalara yaptırmaya başlıyorsunuz. Biz mesela yakın bir zamanda, bir sene öncesinde e, Cepteteb uygulamasına bir özellik ekledik ve e, kimlik kartlarınızı kendiniz değiştirebiliyorsunuz. T C, e, yeni, yeni Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartlarını uygulamanın içinde müşteri kendi isteğiyle gidip değiştirebiliyor. Ve ben bu kartı e, O C R teknolojisini kullanarak kimliğin ön yüzünü artı arka yüzünü e, verify edebiliyorum. E, yani verify edebiliyorum demek burada aslında normalde eskiden nasıl yapardınız bu işi? Bir şubeye giderdiniz, şubeciye takdim ederdiniz kimliğinizi. Bunun fotokopisini çekerdi, işte kimliğin üstündeki bilgilere bakardı sizin yüzünüzü karşılaştırıp. E, o teknoloji, yani e, aslında o teknolojinin yaptığı bütün işlemleri şubeci yapıyordu.
E, ben artık bunu da bir şubeci ya da insan gücünü ortadan tamamen kaldırıp siz kendiniz direkt kimliğinizi değiştirebilir bir hale geldiniz. İkinci belki çok önemli nokta N L P, Natural Language Processing. Şimdi burada Siri ve Google asistanları mevcut aslında ve aslında Siri ve e, yani Apple ve Google Engineer'ları e, bu teknoloji olabildiğince üst noktalara getirdi. Ama burada e, bir şey söylemek istiyorum. E, her dil destekleri mükemmel seviyeye çıkmadı. Neden? Çünkü bu engineer'lar aslında sadece e, İngilizce üzerine eğitimlerini tamamladılar ya da Çince eğitimlerini tamamladılar. Ama Türkçe'ye e, muhtemelen yeterince vakit ayırmadılar ya da yeterince e, pozisyon ayırmadılar. Burada e, dolayısıyla insanların bu sektöre çalışması ya da open source destek sağlaması gerekiyor. E, M L, e, Machine Learning dediğimiz kısımda e, Machine Learning'e geçtiğimizde bu zaten hani bugün birçok uygulamamızda artık daha akıllı, daha gerçekçi, e, daha müşteriye yönelik hedeflerle e, çalışma sağlayabileceğiniz ve burada açıkçası Android'in de iOS'in de çok ciddi S D K'ları mevcut öğrenebileceğiniz yapılar. Geolocation Based Service, şimdi bu aslında son iki üç yılın trendi ama hala geçerli. Bir bankacılık uygulamasında bile müşterinin pozisyonunu bilmek çok etkili arkadaşlar. Gerek güvenliği sağlamak açısından, e, gerekse e, başka faktörlerde müşteriyi takip etme açısından. O yüzden e, belki Geolocation Based Service'e e, devam edebilirsiniz. E, konuşmamın sonuna geçmeden önce e, bütün arkadaşlarımın bizi e, gerek kariyer fırsatları gerekse takip etmesi açısından e, T E B Kariyer e, sitesi üzerinden takip edebileceğinizi, yeni iş fırsatlarımızı, e, mezun olmasanız dahi başvurabileceğiniz sitelerimiz. E, LinkedIn üzerinden mutlaka takip etmenizi arzu ederiz. Ayrıca Kariyer nokta net sayfamızdan da bizim iş fırsatlarımıza ulaşabilirsiniz. E, burada hani bizim takımlarımızda görev almak isteyen gerek T E B gerekse T E B A R P tarafında e, bize bu linklerden ulaşabilirsiniz. Ayrıca bir müjde vermemi istedi İ K'daki arkadaşlar. İki yıldır düzenlemediğimiz e, Genç Mühendisler e, organizasyonunu bu sene yirmi üç Aralık'ta yapıyor olacağız. E, burada çok güzel e, sunumlarımız olacaktır ve burada aslında bütün e, mühendislik okuyan arkadaşlarımızın katılmasını e, rica ederiz. E, zannediyorum ki benim sor, e, sunumlarım bu kadardı. Hepinize beni dinlediği için teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa e, memnuniyetle cevaplayabilirim.
Çok teşekkürler Hüseyin Bey.
Ben teşekkür ederim.